Evet sevgili arkadaşlar, K P S S'yi bu yıl kazandın kazandın. Şimdi bir sonraki seneye kalacağım. İki sene sonra tekrar gireceğim. Bakın arkadaşlar, bu hikayelere girmeyin. Bu sene kazanmak için de bir kere en baştan temelden eksiklerinizi kapatıp ona göre hareket etmemiz lazım. Ve sıfırdan matematik serimize devam ediyoruz. Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar asal sayılar ve asal sayılarla ilgili işlemler. Şimdi bakın, klasik tanımı bildikten sonra K P S S'de yapamayacağın soru yok bir kere. Ee, ve daha uzun sorularda da ne yapacağını ben sana söyleyeceğim. Ona göre çok rahat bir şekilde hareket edebilirsin. Şimdi birinci noktadan başlayalım arkadaşlar. Baktığınız zaman şimdi asal sayının ne olduğuyla ilgili olarak genelde kafamızda bir e, bildirimin olması lazım. Yani asal sayı nedir arkadaşım? İlk önce buna bir gitmen lazım. Şimdi buradaki asıl olay şu. Sadece bire ve kendisine bölünebilen ve birden büyük doğal sayılar. Bakın o zaman şöyle diyeceğim ben hemen asal sayılarla ilgili arkadaşlar. Diyeceğim ki sadece bakın neye bölünecek? bire, bire ve kendisine. Kendisine bölünebilecek. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi peki sadece bire ve kendisine bölünebilen sayılar diyeceğiz. Peki burada aklınıza ilk önce gelmesi gereken şey şu. Hocam bir asal mı? Bakın bir asal mı? Hayır arkadaşlar. Bir asal değil. Çünkü tanıma baktığınızda bire ve kendisine bölünebilen sayılardan bahsediyorsunuz. O yüzden bir, yani karşınıza çıkarsa bir asal mı? Hayır arkadaşlar. Birin asal olmadığını unutmayacaksınız. Geçiyorum şimdi burada. Peki en küçük asal sayı ne arkadaşlar? Bakın en küçük, en küçük çift diyelim hatta. Çift asal sayı arkadaşlar iki. Bakın bunu da unutmayacağız. Yani şimdi asal sayılar kaçtan başladı? O zaman ikiden başladı. üç, beş. Peki altı asal mı hocam? Hayır. altının arkadaşlar gittiğiniz zaman çarpanlarına iki ve üç ile <coughs> size göre çocuklar iki ve üç ile bölündüğünü görürsün. Yani demek ki bu sayı altı bire de bölünüyor, ikiye de bölünüyor, üçe de bölünüyor. O zaman asal mı? Hayır değil arkadaşlar. Asal değil. Neye bölünecek de? Sadece bire ve kendisine bölünecek. Mesela yedi. Şimdi yedinin bölenleri ne? bir ve bakın arkadaşlar yedi. Demek ki bu asal değil mi?
Buna dikkat edeceksiniz. Ama daha önemli bir şey söyleyeceğim size burada. Ee, özellikle de sayı değerleri büyüdüğünde sayının asal olup olmadığını bulmak sizin için biraz sıkıntı olabiliyor. Ve asıl sorular da orada geliyor. Şimdi size birkaç teknik söyleyeceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü burada söyleyeceğim teknikle yani çok yüksek bir sayı geldi. O sayı acaba asal mı değil mi? Bunu çok net bir şekilde görebileceksin. Şimdi geldin. En küçük asal sayının iki olduğunu artık biliyorsun değil mi arkadaşım? En küçük asal sayı senin için belli, iki. Tek çift asal sayı da iki. Yani başka var mı? Hayır. Yok arkadaşlar. Çünkü çift olursa bölünebileceği sayılar ne olacak? Artacak. Peki asal sayılar sonlu mu? Hayır arkadaşlar. Asal sayılar da yine sonsuzdur diyebilirim. Bunu veren çok kesin bir formülden bahsetmiyoruz ama asal sayıyı bulma olayını sana anlatacağım. Çok rahat bir şekilde olayı kapatacaksın. Onu da ben sana söylemiş olayım. Şimdi e, geldik arkadaşlar asıl olaya. Şimdi sen bir sayının asal olup olmadığını nasıl anlayacaksın? Şimdi formül yok değil mi? Ama sana bir tane sayı verdi. Mesela kaç versin arkadaşlar? Örnek şöyle yazalım. Diyelim ki yüz kırk üç sayısını verdi sana. Sen de dedin ki ya arkadaş ben bu sayının asal olup olmadığını nereden anlayacağım? Bakın yüz kırk üçü verdi ve senden bunun asal olup olmadığı ile ilgili belki de bir sürü sayı verdi. Yani diyelim ki işte doksan beş verdi, yüz kırk üç verdi, yetmiş bir verdi falan. Şimdi sen burada ne yapacaksın arkadaşlar? İlk önce bunu bir kök içerisine alacaksın. Yani yüz kırk üçü ben kök içerisine alırsam arkadaşlar şunu biliyorum değil mi? Mesela sevgili arkadaşlar on birin karesini alsam kaç yapar? yüz yirmi bir değil mi arkadaşlar? on ikinin karesini alsam kaç yapar? yüz kırk dört. Ha, bak sayı yüz kırk üçmüş. Yani sevgili arkadaşlar en yaklaşık değer olarak sen burada buraya gelip ya on bir nokta dokuz civarı bir sayı diyebilir misin buna? Evet, yani bunu diyebilirsin değil mi? Bak on bir nokta dokuz civarı bir sayıdan bahsediyoruz. Yani on ikiye yaklaştığını biliyorsan zaten sıkıntı yok. Bak şuraya geldin. on bir nokta dokuzu patlattın. Ama asıl olay şurada başlıyor arkadaşlar. Diyeceksin ki bu sayının asal olup olmadığını nereden anlayacağım? yüz kırk üç sayısını arkadaşlar gideceğim. Bakın yüz kırk üç sayısını gideceğim.
on bire bölebiliyor muyum diye deneyeceğim. Bakın yaklaşık değerleri sana söyledim. on birin karesi bir de on ikinin karesine yaklaşık değerde değil mi? Yani on bir ile on iki arasında. O zaman gidiyorum ben bunu on bire bölüyorum. Sonra arkadaşlar diyorum ki var mı? bir kere on bir. on biri patlatıyorsun. Geliyorsun otuz üç. Aha ne oldu arkadaşlar? Bak üç ve sana dedi ki kardeşim al bakalım. Ne oldu? on bir ile bölündü. Demek ki arkadaşlar on bir ile bölündüğüne göre ne diyeceksin? Asal mı? Hayır. Asal, asal değil diyeceksin. O zaman bizim burada sevgili arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Hemen birlikte bakalım. O zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? Sayıyı sana verdi. Mesela dedi ki ee, sayı, sayı doksan yedi olsun. Tamam mı arkadaşlar? Sayı doksan yedi olsun. Sana dedi ki bu sayı hocam asal mı? Bakın ben olsam sorarım. Yani gerçekten de iyi soru. Sayı doksan yedi olsun arkadaşlar. Şimdi yapacağın hamle bak kök içine alıyorsun arkadaşım. Diyorsun ki doksan yediyi karekök içerisine alırım ben. Sonra derim ki ya bu dışarı arkadaşım yaklaşık değerde kaç olarak çıkabilir? doksan yedi. Yani sen bunun şunu biliyorsun değil mi? Yani dokuzun karesinin seksen bir olduğunu, onun karesinin de yüz olduğunu biliyorsun değil mi? Biliyorsun. O zaman şöyle demek zorunda mısın? Yani onun karesi bak ne yaptı? yüz yaptı. O zaman ben şöyle der miyim arkadaşım? Yani sen burada kök doksan yediyi bak burada kök yüzü yazsam buraya da sevgili arkadaşlar ne yazacağım? Kök seksen biri yazsam demek ki senin burada belirttiğin sayı bak bu seksen bir dokuz olarak çıktı mı? Şimdi ben bunu doksan yedi olarak tutuyorum hala. Burası da kaç olarak çıktı? on olarak çıktı. O zaman kök doksan yedi dokuz ile on arasında bir sayı. Peki ondan küçük mü? Evet arkadaşlar. Yani ondan küçük olduğunu görüyorsunuz. O zaman ondan küçükse ben gideceğim arkadaşlar bir dokuza bölmeye çalışacağım. doksan yediyi dokuza bölmeye çalışacağım. Bölebiliyor muyum? Hayır, bölünmüyor. Yani tam bir sayı çıkmıyor. O zaman bir de asal olarak da bölünebilen bir sayı var mı? Mesela doksan yediyi beşe bölebiliyor muyum? Hayır, bölemiyorum. Değil mi? beş ile bölünebilme kuralını biliyorsunuz zaten. E peki doksan yediyi ben arkadaşlar e, ikiye bölebiliyor muyum? Hayır, bölemiyorum.
Arkadaşlar doksan yediyi mesela şöyle diyelim üçe bölebiliyor muyum? dokuz yedi daha ne yaptı? on altı yaptı. üçte de bölünemiyor. O zaman arkadaşlar pat diye hemen ne diyeceğim? Ha, asal bir sayı olduğunu sevgili arkadaşlar e, söyleyebilirim. Neden? Çünkü bölünmüyor. Bakın iki, üç, beş, yedi ve on bir denedin. Bölünüyor mu? Hayır, bölünmüyor. O zaman bölünmüyorsa pat diye asalı yapıştıracaksın. Ama asalı yapıştırmadan önce ne yapacak mısın arkadaşım? Gidecek misin karekök içerisinde sayının dışarı çıksaydı, yani işte yüz mesela doksan yediye en yakın yüz kaç olarak çıkıyordu? Bir üstü kaç çıkıyor? Bir altı kaç çıkıyor? Buna göre de direkt net bir şekilde cevabı bulabilirsin arkadaşım. Buna da dikkat et. Şimdi mesela başka soruya da geçebiliriz. Arkadaşlar burada dikkat edeceğiniz olay çok net aslında. Asal sayının, bakın tanım neden çok önemli? Şöyle yazalım. Tanım her zaman arkadaşlar, her zaman çok önemli. Neden? Çünkü sana soruyu bu çözdürecek arkadaşım. Mesela dedi ki x çarpı y, x çarpı y eşittir otuz yedi olsun. otuz yedi ise diyelim ki. Arkadaşlar bunun çarpanı şimdi asal olabilmesi için ne olması lazım? Ya bir çarpı otuz yedi olması lazım, değil mi? Ya otuz yedi çarpı bir olması lazım. Ya eksi bir çarpı eksi otuz yedi olması lazım. Ya da eksi otuz yedi çarpı eksi bir olması lazım. O zaman asal sayıların çarpanlarının sadece bir ve kendisi olduğunu, yani burada dikkate almakta fayda var sevgili arkadaşım. Mesela arkadaşlar desin ki şöyle diyelim, örnek bir soru için arkadaşlar, A ve B mesela arkadaşlar doğal sayı olsun. Tamam mı? A ve B doğal sayı. Desin ki bana A'nın karesi sevgili arkadaşlar eşittir desin. Mesela dört B kare artı yirmi dokuz ise A artı B eşittir soru işareti. Bakın şimdi soruyu bana bu şekilde vermiş. A kare eşittir dört B kare artı yirmi dokuz ise A artı B'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar ben şöyle yazabilir miyim? Yani burada eşitliği vermiş zaten bana. Ben de burada geliyorum diyorum ki A kare eksi dört b'nin karesi yirmi dokuza eşit olsun. Peki geldin dedin ki ha, yirmi dokuz asal sayı mı? Evet, asal sayı. Yani yirmi dokuzun asal sayı olduğunu biliyorsan hemen soruyu da çözeceksin. Çok rahat bir şekilde. Çünkü niye? Yani sen burada a kare eksi dört b kareyi de bu arada a eksi, bakın a eksi iki b çarpı a artı iki b şeklinde yazabilir misin? Tabii ki yazabilirsin. Bu da eşittir yirmi dokuzmuş. Bunu yazdıktan sonra sevgili arkadaşım diyorsun ki ya bir tanesi bir, bir tanesi yirmi dokuz. E bunu da biliyorsun. O zaman gidiyorsun arkadaşım, diyorsun ki hemen çok rahat bir şekilde, yani bir tanesinin bir olduğunu biliyorsam zaten soruyu çözüyorum çok rahat bir şekilde. Diyorum ki bak a eksi iki b eşittir bir olsun. A artı iki b de eşittir yirmi dokuz olsun sevgili arkadaşım ve taraf tarafa ben bunu ne yapıyorum? Topluyorum. Taraf tarafa çok rahat bir şekilde topluyorum. E şimdi şunlar gitti. Bak burada iki a kaldı topladığımda. iki a eşittir otuz sa a da eşittir. Buradan ne çıkacak arkadaşlar? on beş çıkacak. Bakın şurası a. E, A'ya on beş verirsem sevgili arkadaşım B'ye ne kalır? Bak A'nın on beş olduğunu biliyorum. Yani şurası on beşmiş değil mi? Şimdi o zaman on beş eksi iki b eşittir. Bakın yazıyorum. on beş eksi iki b eşittir bir olsun. E bu durumda da iki b'yi bu tarafa attım. biri de bu tarafa attım. Ne oldu arkadaşlar? on dört eşittir iki b ve b de eşittir yedi kaldı. Bakın o zaman A ve B'yi pat diye buldum. A'yı on beş, B'yi de yedi olarak buldum arkadaşlar. Yani soruda dikkat etmeniz gereken şey aslında hiç böyle e, uzun uzadıya sıkıntılı bir durum değil. Sadece asal sayının tanımını bilirsen soruyu yapıyorsun. Başka da bir şey yok yani. Mesela başka bir soru gelsin arkadaşlar. Desin ki örnek olarak şöyle bir soru üzerinde duralım. Desin ki x virgül y elemanıdır arkadaşlar. Ne olsun? Ee, n artı olsun. N artıyı biliyorsun arkadaşım. Yani <clears throat> birden başlıyor. Doğal sayıların birden başlayan kısmı diyor sana. Dolayısıyla desin ki x virgül y elemanıdır. N artıysa ondan sonra x'in karesi eksi y'nin karesini bana kırk bir versin.
Ve desin ki x çarpı y, bakın arkadaşlar x çarpı y eşittir nedir? Bakın çok kolay değil mi? Yani hiç böyle zorlanacağınız bir soru değil aslında. Ne yapacaksınız? Şimdi burası bilmeyenler için tekrar söyleyelim arkadaşlar. iki kare farkıydı değil mi arkadaşlar? iki kare farkında da biz bunu nasıl açıyorduk arkadaşlar? X eksi y çarpı x artı y diye açıyorduk ve eşittir kırk bir diyorduk. Bakın değil mi? Yani buradaki olay bizim için hiç ama hiç zor da bir şey değil. Şöyle kırk birimizi yazdık. E şimdi yani çıkarıldıkları sayının daha büyük olma ihtimalleri var mı? Yani burası kırk bir olabilir mi? Hayır. E peki kırk bir asal mı? Yani geldiğin zaman diyorsun ki kırk bir kardeşim asal. Asal sayılarda o zaman ne oluyordu? Çarpanı bir ve ne oluyordu arkadaşlar? Kendisi oluyordu değil mi? Çarpanı bu. bir ve kendisi. O zaman x eksi bire geliyorum bir. X artı x eksi y'ye geldim bir. X artı y'ye geldim kırk bir diyorum. Bu kadar basit. Şimdi bunu da arkadaşlar şöyle taraf tarafa yazıyorum. Bakın x artı y eşittir kırk bir diyorum. X eksi y'ye de bir diyorum arkadaşlar. Ve taraf tarafa topladığımda şunlar gitti. iki x eşittir kırk ikiden buradan da arkadaşlar x'in kaç olduğunu buldum? yirmi bir olduğunu buldum. Değil mi? E şimdi x'im yirmi birmiş. E getirip yerine koyuyorum arkadaşlar. Bakın şurada yerine koy. yirmi bir artı y eşittir kırk bir ise e bunu bu tarafa götürürsen arkadaşım ne oldu? Y'ye de kaldı kaldı yirmi kaldı. Yani artık sonucu biliyorsun. Yani y'nin yirmi olduğunu, x'in yirmi bir olduğunu biliyorsun ve gidiyorsun çarpıyorsun, bu kadar. O zaman ne oldu? Bak yirmi bir çarpı yirmi dedim. Bu da ne yaptı arkadaşlar? Yani çok rahat bir şekilde bunu da dört yüz yirmi olarak görebilirsin. Yani sorularda sevgili arkadaşlar zorlanacağınız bir şey yok. Ama bakın tanımı bilmeden atlarsanız kesinlikle zorlanırsınız. Böyle bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bakın şimdi asal sayılarla ilgili bir soru daha çözelim. Mesela şöyle bir soru gelsin. Desin ki bana şöyle bir soru gelsin. Desin ki bana e, A, B ve C ne olsun arkadaşlar? Asal sayı olsun. Tamam mı? A, B, C asal sayılar olsun. Sonra bana desin ki bakın arkadaşlar A eksi B A eksi B. Sonra gidiyorum çarpı C diyorum arkadaşlar. Eşittir yirmi üç desin. Bakın. Eşittir yirmi üç. Bana desin ki buna göre ise A artı B artı C eşittir soru işareti desin. Bak bu kadar basit. A artı B artı C'yi soruyor. Şimdi sana soruyorum. İlk önce yirmi üç arkadaşlar bir asal sayı mıdır diye sana soruyorum. Evet, yirmi üçün hangi bölenleri var? Yani bir ve yirmi üç dışında bir böleni var mı? Hayır, yok. O zaman ben gideceğim diyeceğim ki arkadaşlar çok basit bir şekilde şuna bakın A eksi B çarpı C. Biri bir olsun. Şu da arkadaşlar yirmi üç olsun. Yani bunu çok böyle bu kafamızda büyüteceğimiz soru tarzları değil. Ama geliyor mu? Evet, K P S S'nin mantığında yüzde yüz gelen soru tarzları. O zaman ben arkadaşlar yazıyorum bakın A eksi B'ye bir dedim. A eksi B'ye bir dedim. Ve arkadaşlar şimdi A eksi B'nin bir olabilmesi için neyden neyi çıkartırsam, bakın arkadaşlar neyden neyi çıkartırsam bir çıkar. E bana demiş burada bakın A, B, C demiş ki bunlar asal sayı. Ben de diyorum ki A'ya üç versem, B'ye de gitsem iki versem çıkarttığımda bana biri verir mi? Verir. Verir yani, sıkıntı yapacak bir şey yok. E şimdi C'nin de yirmi üç olduğunu biliyorum. Bakın soru bitti. O zaman arkadaşlar C de eşittir yirmi üç ise diyorum. Ne oldu? Bak tek tek topluyorum. A yerine gidiyorum arkadaşlar, ne yazıyorum? üç. B yerine ne yazıyorum arkadaşlar? iki. C yerine de yirmi üç yazıyorum. E topla abicim bunu da, yani yirmi üç ile beşi de topla yani. Bu da nedir? yirmi sekiz yapacak. Arkadaşlar yani soruda mantığına gittiğinizde soruda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Peki asal sayılar burada kalsın. Ee, yarınki dersimizi takip edin arkadaşlar. Sıfırdan maksimuma çıkıyoruz ve bu sınavı kazanıyoruz. Bu sınavı bu yıl kazanacaksın ve onun için de bizi takip edeceksin sevgili arkadaşım. Bu arada ücretsiz özel ders isteyen olursa ücretsiz, yani gerçekten bir ücret talebimiz yok. E, teknik analiz ya da e, genel olarak bir analiz yapılması için sana e, bir e, ücretsiz ders tanımı yapabiliriz. Kendine iyi bak. Bay bay.